yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Ankara programında dokuz koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. bir numaralı Akınay, kısa mesafede liderliği alabileceği rakipler arasında yarışacak. Form durumu çok iyi. Hayal Gözlüm ve Sağlamcan'ın önünde kuracağı temposu ile, çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Bunu da başarmaya yakın görüyoruz. Akınay'ı tek bırakmayacağız. Çünkü Mehmet Akyavuz idaresinde altı kez koşup birincilik elde edemedi. Binici ile uyumsuz olduğunu düşünmüyoruz fakat, bu istatistik bizi düşündürüyor. Tek yazmak riskli olabilir. Bugün favori önermekle yetinelim. İlk rakip iki numaralı Sağlamcan olacaktır. Bu safkan Akınay'ı yakın takip edebileceği için çok şanslıdır. Ayrıca bu atın tek çim pist yarışını ölçü almayın. Grup iki mücadelede çok sert rakiplerle karşılaştı. Bu kendisine biraz daha fazla tecrübe kazandırmıştır. Sağlamcan, Ayhan Kurşun idaresindeki son yarışından sonra bu koşuya iddialı katılıyor. Tekrar aynı binici ile yarışacağı için bir hayli iddialı olduklarını düşünüyoruz. Son işini de çok beğendiğimizi belirtelim. Kesinlikle tüm kuponlarda olsun. Son olarak üç numaralı Tahsin Ağa'yı yazalım. Tahsin Ağa, hep iyi koşan ve istikrarlı sonuçlar alan bir isim. Yani bu seviyede bir atın kötü koşma ihtimali yok denecek kadar azdır. Kocaeli pistindeki son sprintini çok beğendik. Çim pistte de yatkın pedigrisi ile, bugün kazanma ihtimali yüksektir. Bu rakipler arasında ihmal edilmemesi gerekir. üç atı bu koşu için yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız, bir, iki, üç şeklinde oldu. İkinci koşu. beş atın start alacağı bu koşuda, son derece ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Özellikle ağır tempodan dolayı da bir at rakiplerinden biraz daha ön plana çıkıyor.
Öncelikle liderliği alabilecek çok süratli bir at olmadığını belirtelim. Yoklukta öne düşebilecek atlar, yarışı ön grupta takip eden tempo atları oluyor. Bu tanıma en uygun isim de, iki numaralı Yamatay'dır. Yamatay starttan iyi çıkan ve genelde süratli rakiplerinden önce liderliği alan bir isim. Dışından gelen rakiplerine hemen liderliği veriyor ve bariyerde onları yakın takip ediyor. Etkili düzlük sprinti ile de kazanmayı başarabiliyor. Yamatay, bugün de iyi bir çıkışla liderliği alacaktır. Israrla liderliği isteyecek bir rakip göremedik. Fakat inisiyatif alıp farklı taktikle koşacak bir rakibi çıkarsa da şaşırmayız. Ancak biz öngördüğümüz gidişata göre Yamatay'ın kolay tempoda liderliği almasını bekliyoruz. Yamatay düzlüğe kontrollü bir şekilde önde çıktığında genelde geçilmiyor. Bugün de kazanmaya çok yakın görüyoruz. Fakat tek yazamayacağız. Yamatay tek yazmama sebebimiz, tamamen binicisi ile alakalıdır. Velat Demir bir aydır yarış kazanamıyor. En son geçen ay yine süratli bir isimle liderliği alarak yarışmış ve kazanmıştı. Ondan sonra birincilik yüzü göremedi. Bugün bizce Yamatay kendisi için büyük bir şanstır. Bu şansı iyi değerlendirirse bizce kazanacaktır. Yamatay her yönüyle ön plana çıkıyor olsa da, binici istatistiklerinden dolayı tek yazamıyoruz. Bu sebeple yanına, ağır tempolarda bile etkili son verebilen bir numaralı Umut Bey'i ve ciddi rakibine göre kilo avantajı olan üç numaralı Windmill'i yazalım. Kalan iki rakibinin de şansı var fakat çok formda olan bu üçlüden en az birinin hata yapmaması durumunda kazanmasını bekliyoruz. Rakamsal sıralamamız, iki, bir, üç şeklinde oldu. Bu arada WhatsApp uygulamamızın ayrıcalıklarından biraz bahsetmek istiyoruz. YouTube kanalında yayımlanan tüm yorumlar, yazılı olarak her akşam WhatsApp ile abonelere gönderilir. YouTube kanalında yayımlanmayan Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa tahminlerimiz ve şablonlarımız, her yarış günü WhatsApp ile abonelere gönderilir. Yarış günü gelen son dakika bilgileri ile hazırlanan son dakika şablonları, yarış günü saat on civarı WhatsApp ile abonelere gönderilir. İsteyen takipçilerimiz, çok uygun şartlarda WhatsApp listemize kayıt yaptırabilirler. Detaylı bilgi için, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımıza ekleyip bilgi isteyiniz.
Üçüncü koşu. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı uzun mesafeli bu koşuda, Yamak iki sınıfındaki aprantiler at bineceklerdir. bir numaralı King of the Night, uzun mesafeli son yarışında çok ciddi rakipleri geçti. Ankara pistinde de uzunda çok başarılı performans sergilemişti. Özellikle start problemi giderildikten sonra çok değiştiğini belirtelim. Bugün ağır kilosuna rağmen ilk sıradan kuponlara işaretleyelim. beş numaralı Neurosurgeon, grubun en kaliteli atlarından biridir. Uzun mesafede çok daha sert rakiplerle mücadele etmiş ve başarılı olmuştur. Bugün başarılı aprantisi idaresinde yine çok şanslıdır. Kuponların olmazsa olmazıdır. dört numaralı Çetrefilli, aslında banko önerecek kadar önde tuttuğumuz bir isimdi. Fakat tempoyu bozacak bir rakibinden dolayı üçüncü sıraya aldık. Normal şartlarda ağır tempolu bir gidişatta, bu rakiplerine hiçbir yerde geçit vermez ve kazanırdı. Fakat liderliği alacak olan rakibinden etkilenmeden sabırlı bir ön grup beklemesi yapar ve arka grubu da uyutabilirse, yine kazanma şansı yüksek olur. Kesinlikle kuponlarda olmalıdır. A G F oranı muhtemelen sıfır olacak olan üç numaralı Baba Aybars, altı ay aradan sonra ilk yarışına çıkacak. Normalde çok kaliteli ve çok süratli bir isimdir. Fakat sorunlarından dolayı başarısız yarışlar sergiledi. Aralıklarla yarış görme amaçlı koştu. Bugün de muhtemelen yarış görme amaçlı koşacaktır. Baba Aybars bu yarışın seyrini şu şekilde değiştirebilir. Bu safkan starttan çok iyi çıkan ve binici teşviğine ihtiyaç duymadan liderliği alabilen bir isimdir. Bugün yarış görme amaçlı koşuyor olsa bile, liderliği alacağını ve gittiği yere kadar önde gideceğini düşünüyoruz. Bu at olmasaydı, muhtemelen Çetrefilli rahat tempoda liderliği alır ve çıktığı gibi bitirirdi. Ancak önde ne yapacağı belli olmayan Baba Aybars'tan dolayı yarışın seyri değişiyor. üç numaralı Baba Aybars, geniş kuponlara yazılmasını önereceğimiz bir isimdir. Aslında uzun arası olan ve kağıt üzerinde hiçbir işi olmayan formsuz atları yazmayız. Fakat bu at tam bir kapalı kutudur. Eğer sorunları halledilmişse, üstün süratiyle liderliği alır ve kolay tempoda fotoya kadar önde gidebilir. Bu kalitede bir atı, yarış görür ve döngel amaçlı koşar diye eleyemedik. Geniş kuponlar sürpriz kurgularında değerlendirsinler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, beş, dört, üç şeklindedir. Dördüncü koşu. iki numaralı Eshar, son yarışında önerdiğimiz bir isimdi. yüzde üç A G F oranı ile kazandığı yarışı fotoda kaybetti. Binicisi biraz daha gayretli olsa ve rakibine yapışmasaydı, muhtemelen rahat bir birincilik elde edebilirdi.
Bugün de benzer rakipleri ile karşılaşacak. Koruduğu güzel formu ile bu kez kazanan olabilir. Net favorimizdir. yedi numaralı Mi Princesa Luvia, istikrarlı koşuyor fakat etkili sonu veremiyor. Biraz daha erken yürürse bizce şansı artacaktır. beş numaralı Helcat, ilk yarışında iç kulvar avantajı ile liderliği almış ve son düzlüğe kadar önde gitmişti. Kendisini yakın takip eden isme geçildi fakat düzlükte diğer rakiplerine geçit vermedi. Düzlükteki diri görüntüsünü çok beğendik. Bugün süratli birkaç rakibi olabilir. Liderliği alsın ya da almasın yine çok koşacağını düşünüyoruz. Mutlaka kuponlarda olsun. dört numaralı Gono'nun ilk yarışını ölçü almayalım. İyi start alamadı ve rakiplerinin dışında kalıp biraz geride kalarak yarışa başladı. Sonra doldurarak önlere geldi ancak gücünü erken tükettiği için binicisi fazla zorlamadı. Gono bugün Saadettin Boyraz idaresinde yarışacak. Bu kez iyi çıkarsa öne daha erken gelmesini bekliyoruz. Özellikle liderliği alarak yarışırsa çok şanslı olacağını düşünüyoruz. Kesinlikle ihmal etmeyin. sekiz numaralı Palm Angel, son yarışında çok güçlü rakibini fotoda geçilmişti. Benzer bir yarış sergileyip bugün de liderliği alarak yarışabilir. Ayhan Kurşun idaresinde daha etkili bir performans bekliyoruz. dokuz numaralı Secret Love, yarış kazanması uzun sürmeyecek bir isimdir. Yarışlarını beğeniyorduk fakat üzerindeki biniciyi beğenmiyorduk. Bugün Müslüm Çelik tercihi ile şansının arttığını söyleyebiliriz. Kuponların olmazsa olmazıdır. on numaralı The Masal ise idman pistinde çok beğendiğimiz bir isimdir. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde yarışacak. Ektan beklentiler çok yüksek. Kesinlikle yazalım. Bu koşuda sizlere toplamda yedi isim önerdik. Ayrım yapmanızı ve at eksiltmenizi önermeyiz. Her atın kazanabilme ihtimalini açıkladığımızı düşünüyoruz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, yedi, beş, dört, sekiz, dokuz, on şeklindedir. Beşinci koşu. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. Liderliği muhtemelen bir numaralı Yağmur Güzeli alacaktır. on bir numaralı Saruca da ısrarcı olabilir. İç kulvar avantajı ile dört numaralı Taşpınar'ın da önlerde kalacağını düşünüyoruz. Bu sayede tempo biraz yüksek başalayacaktır. Bu koşunun çok riskli bir koşu olduğunu belirtelim. Yarışta süratli tempo bekliyor olsak da, ön grup atlarının şansını azımsayamadık. Mesela bir numaralı Yağmur Güzeli, çim pistte kazandığı yarışta benzer şartlarda mücadele etmişti. Dış kulvardan doldurarak gelip liderliği aldı ve biraz süratli tempoda başladı. Düzlükte pisti ortalayıp rakiplerine direnerek kazanmıştı. Bugün de benzer bir yarış izleyebiliriz. Ağır kilolu altar ve boş kilolu atların yarış içi bazı şartlara göre kazanma şansları var. Eleyebilecek belki bir at bulabiliriz. Ancak o riske de girmeyelim ve bu zor koşuyu kapatalım.
Günün beşinci koşusunu hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim. altıncı koşu. Bu koşuda iki tane süratli isim var. altı numaralı Prenses Sylvester, mutlaka liderliği alan bir isim. üç numaralı Demir Ataş'ta ısrarla öne gelen ve liderliği alabilen bir isim. Bu atlardan daha ağır olan Demir Ataş'tır. Fakat yüz metre içerisinde rakibinin dışına geleceğini ve hatta liderliği de isteyeceği için yarışı süratlendireceğini düşünüyoruz. Biz bu şartlarda iki numaralı Bebesa'nın çok avantajlı olduğunu düşünüyoruz. Bu safkan her yarışında iddialı olan bir isim. Ağır tempolarda yarışı önlere yakın takip ediyor. Gerektiğinde bekleme yapmasını biliyor. Bugün kendisini iyi tanıyan Akın Sözen idaresinde yarışacak. Bizce kısmen uygun olan rakiplerini geride bırakacaktır. Yarışta özellikle iki süratli atın olmasından dolayı Bebesa'nın daha kolay kazanacağını düşünüyoruz. Bizce büyük bir aksilik yaşamazsa geçilmeyecektir. iki numaralı Bebesa, günün sağlam bankosu olarak yazılabilir. yedinci koşu. Bu koşuda en süratli at iki numaralı Berisha gibi gözüküyor. Ancak onu rahatsız edebilecek birkaç isim var. Özellikle yedi numaralı Donatella'nın bugün erken öne geleceğini düşünüyoruz. Hafif süratli tempo atları da öne erken gelebilirse, yarışın temposu beklenenden daha süratli başlayabilir. dört numaralı Selanik Aslanı ve üç numaralı Power Soul, birbirini zaman zaman geçebilen güçlü isimlerdir. Bu ikili arasında ayrım yapacak olsaydık, Selanik Aslanı'nı tercih edebilirdik. Ancak en ufak bir hatada birbirini geçebilen bu atları ayırmayalım. Yarış içi şartlarda lehineyken, bu ikiliyi birlikte değerlendirelim. Selanik Aslanı ve Power Soul, bugün çok koşacak isimlerdir. Fakat çok ciddi bir rakipleri daha var. Kesinlikle onu eklemeden kupon yapmayalım. Bu isim, beş numaralı Mind and Life'dır. Mind and Life, Adana ve Ankara kumunda çok başarılı yarışlara imza attı. Sonra çim yarışlarına çıkıp totosunu biraz bozdu. Son yarışında ise sert grupta yakın ara dördüncü oldu. Bugün lehine şartlarda yarışacak. Ön gruba yakın yarışı takip ettiği için ağır tempolarda bile başarılı koşabilen bir isimdir. Süratlenen tempolarda da etkili son verebilir. Ayrıca bu atın Ankara iç pistteki son işini çok beğendik. Tam olarak üst düzey form durumuna ulaştığını kanıtladı. Bugün çok tuttuğumuzu belirtelim. Rakamsal olarak dört üç ve beş sıralamasını önerdik fakat, bu sıralamayı dikkate almayın. Sağlama almak isteyenler üç atı ayrımsız yazsınlar. Ama sürpriz kurgu sevenler, oyunlarını Mind and Life'a göre kurabilirler.
Altılı kuponlarınızı kurarken, ikramiye beklentinizi de dikkate almanızı öneririz. Yüksek ikramiye beklentisi ile kupon yapanlar, sürpriz tek üzerine oyunlarını kurduklarında daha başarılı sonuç alabilirler. Şans yanınızda olsun diyelim ve sonraki koşuya geçelim. sekizinci koşu. Bu koşuya geçmeden önce, akşam Kocaeli yarışları hakkında kısa bir bilgi verelim. Kocaeli için detaylı yorumlarımız YouTube kanalımızda olmayacaktır. Çalışmalarımızı kısa yorumlar ve şablonlar halinde WhatsApp listemizde paylaşacağız. Hem WhatsApp grubu hem de Yıldızlı Bülten'in günün şartlarına daha iyi uyum sağlaması için bu gereklidir. Bu konuda anlayış göstermenizi rica ediyoruz. sekizinci koşuda kısa vade altı bir yarış var ve muhtemelen ağır tempolu bir gidişat olacak. Liderliği ise üç numaralı Günpınar alacaktır. Arkasına dört numaralı Başar ve yedi numaralı Sevalcan yerleşebilir. üç numaralı Günpınar, eğer ağır tempoda yarışı son düzlüğe taşıyabilirse, kazanma şansı artacaktır. Akın Sözen idaresinde sekizde dört yapan Safkan, bu tür şartları iyi değerlendirecektir. İlk sıradan yazalım ama tek bırakmayalım. Ön grupta yarışı süratlendirecek olan tempo atları, son sekiz yüz civarı öne baskı yapıp yarışı süratlendirebilirler. Günpınar bunlarla uğraşırsa, düzlükte bir numaralı Çakmakşah'a direnemez. Her ne kadar altmış üç kilo ile yarışacak olsa da, düzlükte bu rakipleri kolayca toplayabilecek kapasiteye sahiptir. Özcan Yıldırım idaresinde on yedide beş yapan bu safkanı kesinlikle tüm kuponlarda bulunduralım. Diğer rakiplerini bugün için değerlendirmeye almayacağız. Yarışın üç ve bir arasında geçeceğini düşünüyoruz. İki atı ayırımsız yazalım ve son koşuya geçelim. dokuzuncu koşu. beş numaralı Feeling Good, son iki yarışında kazanmaya çok yaklaştı. Rakiplerinden çok daha iyi gözüküyor fakat, son metrelerde geçilecek bir rakip arayacakmış izlenimi verdi. Vedat ile bu problemi aşıp kazanabilir. Çok tuttuğumuzu belirtelim ama son metreleri güven vermediği için tek bırakamıyoruz. Rakipleri arasında, altı numaralı Golden Snitch ve sekiz numaralı Malibu'dan ters bir yarış beklediğimizi belirtelim. iki numaralı Benim Güzel Kızım ve yedi numaralı Kosmodemyanskaya ise kuponlarda olması gereken diğer isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, beş, altı, sekiz, iki, yedi şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.
Bu arada WhatsApp uygulamamızın ayrıcalıklarından biraz bahsetmek istiyoruz. YouTube kanalında yayımlanan tüm yorumlar, yazılı olarak her akşam WhatsApp ile abonelere gönderilir. YouTube kanalında yayımlanmayan Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa tahminlerimiz ve şablonlarımız, her yarış günü WhatsApp ile abonelere gönderilir. Yarış günü gelen son dakika bilgileri ile hazırlanan son dakika şablonları, yarış günü saat on civarı WhatsApp ile abonelere gönderilir. İsteyen takipçilerimiz, çok uygun şartlarda WhatsApp listemize kayıt yaptırabilirler. Detaylı bilgi için, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımıza ekleyip bilgi isteyiniz.